Ee, İzmir sarsıldı demeyelim de konuştu. Beklenen bir istifaydı. Ama zamanlaması da çok manidardı. Gerçek İzmir'den aldık bu haberi. Efendim İZSU'da ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürü efendim. iki bin yirmi yılının Mayıs ayından bu yana Genel Müdür Aysel Özkan tarafından yönetiliyordu. Aysel Özkan görevinden ayrıldı, istifa etti efendim. İZSU'da Genel Müdür Aysel Özkan dün sabah saatlerinde istifa etti. Bir önceki gün bize bir e, bilgi notu gelmişti ama teyit edemediğimiz için haberleştiremedik. Biz de sabah diğer haber siteleriyle beraber haberleştirdik. Aysel Özkan dün sabah e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le yaptığı kısa görüşmeden sonra istifa etti efendim. Kabul edildi istifası. Tunç Soyer kendi isteğiyle görevden ayrılan Aysel Özkan'a özverili çalışmaları ve başarılı hizmetleri nedeniyle teşekkür etti. Bir Buğra Gökçe genel sekreterlik olayı vardı biliyorsunuz. İzmir daha bunun sıcaklığını atlatamamıştı. Bir yıldan beri ha bugün gitti ha yarın gitti e, diye söylentiler vardı. Genel sekreter Buğra Gökçe. E, nihayetinde Tunç Bey çalışmak istemediğini, ki bu kulis İzmir siyasetiyle ilgilenen herkes bilir, Tunç Bey çalışmak istemediğini genel merkeze defalarca iletti Genel Sekreteri Buğra Gökçe ile. Ee, ve sonuç itibariyle genel merkezde son Tunç Soyer'in ziyareti sonrasında tamam dedi. İstanbul'da Genel Sekreter Yardımcısı olarak göreve başladı Buğra Gökçe. İzmir'den ayrıldı. İZSU'da da böyle bir durum söz konusuydu efendim. Aysel Özkan'la Tunç Soyer'in çalışmak istemediği konuşuluyordu efendim. Ee, Aysel Özkan İZSU'da görevinden dün istifa etti. Yerine hemen açıklama yapıldı zaten. Yerine hemen vekaleten efendim Ali Hıdır Köseoğlu atandı. Genel Müdür Yardımcısı Ali Hıdır Köseoğlu. Ee, gelen haberlerde şu yöndeydi. Onun perde arkasından birkaç bilgi verelim. En güçlü iki aday vardı. Ee, Ali Hıdır Köseoğlu'nun genel merkezle genel merkezle e, iyi iletişimde olduğu, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da e, genel müdür olarak Ali Hıdır Köseoğlu'nu istediği kulislere yansıdı bu haberler. Nihayetinde Tunç Soyer de e, Ali Hıdır Köseoğlu'ndan yana tercihini kullandı. Bir anlamda genel merkezi memnun etmek istedi anladığım kadarıyla. Çünkü Tunç Başkan'ın istediği İZSU Genel Müdürü farklı isimdi. Kulis bilgileri tabii ki bunlar. Ama genel merkezle son dönemde özellikle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in e, gerilim yaşadığı ve genel merkezde tepki gördüğü konuşuluyordu. Bu ne zaman başlamıştı efendim? E, Tunç Soyer'in belediye dışında genel siyasetle ilgili çıkışlarıyla başlamıştı. Genel merkez birkaç defa da e, çeşitli yollarla bir anlamda Tunç Soyer'i uyarmıştı efendim. İşine baksın tarzında. Sadece belediye başkanlığı yapsın tarzında. E, fakat Tunç Başkan Mersin'de yaşanan mitingdeki hadiseden sonra tavır almıştı. Kayseri'deki e, belediye başkanları toplantısına katılmamıştı efendim. Bütün belediye başkanlarını biliyorsunuz altı ayda bir genel başkan bir ilde topluyor. Kayseri'deki çalıştaya katılmamıştı Tunç Soyer ve kimsenin de bir bilgisi yoktu. Tunç Soyer'in bir hastalığı yoktu. Tunç Soyer'in yurt dışı programı yoktu. Tunç Soyer'in başka bir şeyi yoktu. Tunç Soyer sağlıklı görevinin başındaydı ama Kayseri'ye gelmemişti. İlçe belediye başkanlarının da bilgisi yoktu. Neden gelmediği yönünde. Daha sonra Ankara'da yapılan Büyükşehir Belediye Başkanları toplantısına Mansur Yavaş'ın ev sahibi olduğu Büyükşehir Belediye Başkanları toplantısına da katılmamıştı. Dolayısıyla bir gerilim söz konusuydu. Genel Müdür, İZSU Genel Müdürlüğü'ne vekaleten Ali Hıdır Köseoğlu'nu atamasıyla da genel merkezle arasındaki buzları eritmeye çalıştığı konuşuluyor efendim. Ee, kulislerde, İzmir siyasetinin kulislerinde. Ali Hıdır Köseoğlu efendim, kısa bir bilgi verelim size. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Tunceli'de doğmuş efendim. İlk orta eğitimini Ovacık Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'nda tamamlamış. Lise eğitimini Hatay İskenderun Lisesi'nde tamamlamış. Diyarbakır Dicle Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olmuş. doksan üç yılında Hatay İskenderun'da e, memuriyet hayatına İskenderun Belediyesi'nde mühendis olarak başlamış efendim. doksan altı iki bin on dört yılları arasında on sekiz boyun, on sekiz yıl boyunca Fen İşleri Müdürü olarak görev yapmış. iki bin on dört yılında İzmir Karşıyaka Belediyesi'nde başkan yardımcılığı görevine atanmış. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında başkan yardımcısı olarak görev yapmış. Ali Hıdır Köseoğlu iki bin on dokuz yılında efendim İZSU Genel Müdür Yardımcısı olarak görevlendirilmiş ve şu anda dün itibariyle de İZSU Genel Müdürlüğü'ne vekaletten bakıyor efendim. İZSU